Merhaba. Bu güzel kızın adı neymiş? Gel bakalım bir fotoğraf çektirelim böyle gel.
Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz.
Gurur duyuyoruz sizinle.
Parçasız, gerdeni var bensiz. Ben olamam sensiz, sen de durma bensiz. Çektim içi. Altın yüzük bir bilezik, halkalı şeker, şam fıstık.
Sayın Protokol, milletimin efendisi olan çiftçilerimiz, Beşyol Köyü kiraz üreticilerimiz.
Başkanımız bir kez daha teşekkür ediyorum.
Bornova benim hayatımda en önemli izler bırakan ilçedir. Ben köyünüzden 20 kilometre ileride Manisa'da doğdum. Ortaokulda devlet parasız yatılı bursuyla Bornova Anadolu Lisesi'ne gittim. Ortaokulda, lisede yatılı olarak Bornova'da kaldım. O yüzden Bornova benim açımdan tüm ömrüm boyunca çok önemli bir yerde. Üniversite tercihi yaparken Ege Üniversitesi'ni tercih ettim. İlk tercihim de Ege Üniversitesi'ydi. Son tercihim de Ege Üniversitesi'ydi. Eşimle Bornova'da tanıştık. Kızım Bornova'da dünyaya geldi. İzmir benim ikinci memleketim. Bornova benim hayatımın bütün önemli kazanımlarını, birikimlerini elde ettiğim, sosyal demokrasiyle tanıştığım, emekle tanıştığım, eylemle tanıştığım ve bugünkü Özgür Özel'in yetiştiği, büyüdüğü yerdir. Köyün köy olarak kalmasında, sosyal olarak gelişmesinde, ekonomik olarak gelişmesinde ama doğal güzelliklerinin korunmasında son derece önemlidir. 2 ay gibi kısa bir zamanda bu kadar önemli sözlerin tutulma yoluna girmesini, adımlarının atılmasını, bugün bu festivalde bir arada olmamızı son derece önemsiyorum. Kirazın da Türkiye'de en çok üretildiği iller arasında İzmir ve Manisa en ön sıralarda yer alıyor. Şimdi burada hepinizin önünde Ömer Ekşi Başkanımı yanıma davet ediyorum. Başkanım gel.
12 tane köy var. 12 köyde çeşitli şeyler üretiliyor. Satmaya çalışıyorlar. Satarlarsa Allah bereket versin. Satmazlarsa ne yapacaksın söyle.
Şu anda yaptığımız gibi köylüden satın alıp kuracağımız kent marketlerden ihtiyaç sahibi olan vatandaşlara dağıtacağız.
Ömer'in yönettiği ilçede 12 köyde dalında, ambarda, kasada ürün kalmayacak. Fiyatı beğenirseniz satarsınız, paranızı cebinize koyarsınız. Ürün satılmıyorsa ürün bizimdir, alacağız. Eğer sizin ürettiğiniz üründen Bornova'da yiyemeyen aile varsa ilk önce ihtiyaç sahiplerine de dağıtacağız. Söz veriyoruz.
İzmir, Türkiye'de bitkisel tarımda en fazla üretim yapan ikinci il, hayvansal tarımda da ikinci il. Bu İzmir'in tarımdaki korumamız gereken potansiyelini bir taraftan ortaya çıkarırken diğer taraftan da hepimize çok önemli görevler ve sorumluluklar yüklüyor. Bunun bilincinde çalışmalarımızı yapıyoruz. Bugün Ömer Başkanımızın burada bir festivale sahip çıkması, buradaki tarımsal üretime sahip çıkacağına dair sözler vermesi bizim için çok kıymetli. Bütün ilçe belediye başkanlarımızın aynı düşüncede ve aynı tavırda olduğunu bilmenizi isterim. Ben de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle planlama yetkisi çerçevesinde yeni kurmuş olduğumuz Kırsal Bölge Planlama Daire Başkanlığı'nın himayesinde İzmir'in tarım alanlarını özellikle koruma konusunda çok dikkatli davranacağımızı, geleceğin 50 yılını hedefleyerek planlamalar yapacağımızı sizlere buradan ifade etmek isterim. İzmir'in güzel insanları, İzmir'in köylüsü, kentlisi, Cumhuriyete, Atatürk'e ve tabii onu miras olarak taşımada bugün en büyük sorumluluğu üstlenmiş olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne gösterdiği sevgi ve saygıyla çalışmaya, görevini yapmaya devam edecek.
Araçla buraya gelirken eşim ve kızımla sohbet ediyorduk. Genel Başkanımız Bornova'da o ziyaret demeden önce kızım teftiş kelimesini kullandı.
Bir yandan güldük ama bir yandan da gerçekten duygularımızı ifade eden durum buydu. Biz her anıyla bugüne iyi hazırlanmaya çalıştık. Bir noktada da biz kendimizi parti büyüklerimize, Büyükşehir Belediye'mize ve genel merkezimize teftiş ettiriyoruz. Adayken verdiğim bir söz vardı. Köylerimizde tarımı destekleyeceğiz demiştik. Bu anlamda tarım desteklenmesi için kırsal mahalleye geçilmesi kararını alıyoruz demiştik. Temmuz ayında artık köylerimiz tekrardan kırsal mahalle statüsüne gelecek. Biz de kooperatiflerimiz aracılığıyla köylerimizde yetişen ne ürün varsa onu kuracağımız kent marketlerle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza buluşturacağız.
Bugün köyümüz tarihi bir gün yaşıyor. Yedincisi düzenlediğimiz Kiraz Festivalimize bu sene başka bir coşku ile başka bir büyüklükte düzenleniyor.
Bereketli olsun. Hoş geldiniz. Arkadaşlar devam edelim. Yok yok, buradan bereketli olsun. Yarışmaya girdiniz mi siz?
Ben girdim. Başkanım hoş geldin. Yaka
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bol bereketli olsun inşallah.
Allah razı olsun başkanım. Buyurun.